Kardeş Pazarlar programından bir kez daha merhaba. Yine dolu ve yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün programda yatırım ve ihracat rehberinde son yıllarda aldığı teşvikleri yatırımla değerlendirmeyi başaran ve bu sayede üretimde ileri bir seviyeye gelen Düzce'de bundan sonra hangi yatırımlar mümkün, Düzce'den ne alınır ve Düzce'ye ne satılır, Düzce'nin lojistik ve diğer altyapı imkanları nelerdir gibi sorulara yanıt arayacağız. Ayrıca Düzce'nin sahil ilçesi Akçakoca'da turizm ve balıkçılık alanında yoğunlaşan yatırım imkanlarını da değerlendirmiş olacağız. Programın ilerleyen dakikalarında tarım ülkesi Türkiye ve tarım makineleri ve kardeş pazarlara sunulan imkanlar ekrana gelecek. Türkiye'de üretildi bölümünde sanayi bacaları üretimi yer alıyor. Şimdi yatırım ve ticaret rehberini Kardeş Pazar Düzce için veriyoruz. Düzce, metropollere, liman ve ham madde kaynaklarına yakınlığı, ulaşım kolaylığı, deniz ve doğa turizmine sahip oluşu gibi pek çok özellik barındırıyor. Bu sebeple yatırım için eşsiz bir cazibe merkezi. Geçmişte devletin teşvik yasalarından en yüksek düzeyde yararlanan Düzce, hızlı gelişen üretim altyapısı ve üzerine inşa ettiği organize sanayi bölgeleri ile örnek bir kalkınma modeli sergiledi. Dinamik bir ekonomik yapıya sahip olan Düzce'nin bir avantajı da İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında yer alması. Ayrıca ülkenin sanayi kuşağı diye adlandırabileceğimiz Marmara bölgesine sınır oluşunu da eklemeliyiz. Düzce'den Ankara ve İstanbul'a ulaşım karayoluyla rahat ve güvenli bir şekilde yapılabiliyor. Düzce bir geçiş noktasında bulunduğundan ulaştırma sektörü yabana atılmayacak düzeyde. İlde mal ve insan taşımacılığı sektörü oldukça önemli ve birçok kişi için de istihdam alanı. Düzce tarım alanında da hatırı sayılır illerimizden biri. İklim şartlarının uygunluğu fındık üretiminde Düzce'yi üst sıralara taşıyor. Özellikle Akçakoca ilçesinin ekonomisi çok büyük ölçüde fındıkçılığa dayanıyor.
İlde ham madde sıkıntısı olmadığından fındığın kırılması, kavrulması, piyasaya sunulabilecek düzeyde paketlenmesi için çalışan birçok işletme bulunuyor. Şimdi Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin'in neden Düzce yatırım yapılır sorusuna verdiği yanıtı izleyelim.
Düzce ilimizde 5 tane organize sanayi bölgemiz var. Ortalama 26 bin civarında çalışan işçi sayımız var bu mevcut sanayilerde. Tabii 5184 sayılı teşvik kanunu çıkınca hükümetimizin zamanında kendilerine teşekkür ediyoruz. İlimiz hızlı bir şekilde göç eden değil, göç alan bir il haline geldik. Tabii biz geldik şehirde il olduk. Tabii depremden de çıktık, onu da biliyorsunuz. Gerçekten Türkiye'nin batısında 5. teşvik bölgesi olan başka bir il yok. Yani bizim ilimizdeki teşvik şeyimiz 5. Alma imkanları da yok batıda. Bundan dolayı biz en şanslılardanız. Biz ne yapıyoruz veya ne ara elemanla nasıl hizmet ediyoruz? Üniversitemizde birebir çalışıyoruz. Üniversite sanayi işbirliğiyle. İşte CNC, operatör, makina, URGE projelerin tamamını kullanıyoruz. Yani sektör sektör ayırdık 11 meslek grubunda. Mesela Türkiye'de ilk defa Bilim Teknoloji Komisyonu'nu odalar borsalar içinde biz kurduk. Aynı zamanda Teknopark'ın içinde Kuluçka merkezimiz var. Kendi odamıza ait. Orada üretilen projeleri sanayiye dönüştürmeye uğraşıyoruz. Biz Düzce olarak tarım, turizm, sanayi 3 ayak üzerinde. Gelecekteki beklentilerimiz ne? İşte savunma sanayi pilot bölge olmak istiyoruz Allah nasip ederse. Uzman Erbaş Okulu istiyoruz. Tabi burada üniversitemizle birlikte aromatik bitki yetiştiriciliğine başladık. Alternatif tıp anlamında. Bunlarla ilgili zaten 11-12 tane ürün markalaştırdık. Tabii tüm Türkiye'de bana göre en bakir turizm alanı orman anlamında şelaleleri, gölü, göleti hepsi içinde olan bir iliz biz. Ve hiç elde ememiş. Tabii turizm anlamında ne yapıyoruz? Sayın devlet büyüklerimizle beraber onlar altyapıdaki ilgili birimler altyapıyı oluşturuyor. Biz de sanayiciyi ve turizmciyi davet ediyoruz. Mesela geçen hafta davet ettik Info'yu. 50 tane firmayı tüm her yeri tanıttık. Tanıtımına devam ediyoruz. Bizim Düzce Türkiye'de şu anda yatırım için cazip birinci sırada illerden bir tanesi. Şimdi ben buradan tüm sanayici, tarım, turizmcilerin hepsine seslenmek istiyorum. Buyursunlar, gelsinler, biz onları misafir ettirelim.
Organizelerimizi gezdirelim, turizm alanlarımızı gezdirelim, tarım alanlarımızı gezdirelim. Bunlar organize de olabilir. Hiçbir şekilde lojistik, danışmanlık, devlette olan işleri, bürokrasiyle olan işlerine biz hepsine yardımcı olacağız. Ben hepsini özellikle turizmde Düzce'ye yatırım yapanlar inanılmaz derecede para kazanırlar. İnanılmaz derecede de İstanbul-Ankara arasında 30 milyon nüfus var bu coğrafyada. Çünkü artık tıkanmış tek boş bölge bizim. Bizim çünkü bir de artı denizimiz var. Buyursun gelsinler. Biz misafir edelim, anlatalım, görsünler. Ondan sonra bize teşekkür edeceklerine inanıyoruz biz kendimiz Düzceliler olarak.
Düzce, coğrafi konumu bakımından orman kaynaklarına yakın. Aynı zamanda lojistik olanaklarının da bulunması orman ürünleri sanayisinde ilin gelişmesine katkıda bulunuyor. Düzce, orman ürünleri sektöründe önde gelen illerimizden. Türkiye genelinde bulunan kaplama fabrikalarının yarısından çoğu Düzce'de bulunuyor. İl bu sektörde yalnızca iç ticari faaliyetlerde değil, dış ticari faaliyetlerde de bulunuyor. Şimdi ise Düzce'den ne alınır, ne satılır bakalım. Düzce'den ne alınır? Fındık, orman ürünleri, ulaşım hizmeti, tekstil ürünleri, inşaat ve yapı malzemeleri, makine ve teçhizat. Düzce'ye ne satılır? İşlenmiş gıda ürünleri, temizlik malzemeleri, turizm sektörü, elektronik ürünler, tıbbi ilaçlar. Düzce'de yatırım yapılması için yatırımcıya KDV istisnası, vergi indirimi, sigorta primi, işveren hisse desteği, yatırım yeri tahsisi, faiz desteği gibi konularda destek veriliyor. Organize sanayi bölgesinin coğrafi konumuyla büyük yerleşim yerlerine yakın olması, otobanla ulaşımın sağlanması, yasal ve bürokratik işlemler için tüm kurumların var olması ve denize yakınlığıyla yatırımcılar için özendirici özellikler taşıyor. Şimdi ise Düzce rehberine bakalım. Düzce rehberi. İstanbul'dan karayoluyla ulaşım mümkün. İstanbul'dan Düzce'ye her gün otobüs seferleri düzenleniyor. Kendi aracınızla 3 saatte İstanbul'dan Düzce'ye ulaşabilirsiniz. Her bütçeye uygun oteller mevcut. Deniz kıyısı olan tek ilçesi Akçakoca'dır.
Düzce sahil ilçesi Akçakoca'yla çok daha cazip ve anlamlı bir kardeş pazar. Akçakoca, Düzce'nin denize kıyısı olan ve deniz turizmi yapılan tek ilçesidir. İlçede irili ufaklı birçok sanayi kuruluşu bulunuyor. Bunların başında boru sanayi geliyor. Akçakoca'da üretilen borular yurt dışına da ihraç edilerek ilçeye ve ülkemize ekonomik girdi sağlıyor. Akçakoca ekonomisinde balıkçılığın katkısı da oldukça fazla. Palamut ve hamsi zamanı bol miktarda tutulan balıklar çevre il ve ilçelere de satılıyor. Akçakoca Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Pazvant yatırım çağrısı yapıyor ve bu çağrının haklı sebeplerini sıralıyor.
Akçakoca bir kere çok güzel bir yer. Yatırım olarak baktığınızda da turizm yatırımları için öne açık bir yer. Şu anda Batı Karadeniz'in tek 5 yıldızlı oteli Akçakoca'mıza mevcut. Hem spasıyla beraber. Oraya turist alıyoruz. Yatak kapasitemiz 2000-2500 yatak kapasitemiz var Akçakoca'da. Normalde yazın 4 ay bu full kapasite çalışıyoruz. Turizm alanında yatırıma açık bir yer. Bunun yanında organize sanayi bölgesi kuruyoruz. Ham maddeye ve limanlara lokasyon olarak çok yakın olduğumuzdan bir sanayi kültürümüz de daha önceden 70 senelik bir sanayi kültürü de oluştuğundan dolayı ihtisas organize sanayi bölgesi bizimki. Sadece demir ve demir ürünleri işleyebiliyoruz biz. Çünkü biz bir yandan sanayi yapalım derken bir yandan da turizmden olmak istemiyoruz. İkisini beraber yürütmek istiyoruz. Bunun için de havayı ve denizi kirletmeyecek bir sanayi, talaşlı imalat yaptırmak istiyoruz. Onun için organize sanayi bölgemiz kuruldu. Şu anda kamulaştırma aşamasında yerimiz var, müsait. Talepler de çok ve Türkiye'deki hem demir yolu hem Karadeniz sahil yolunun içinden geçtiği ve demiryolu yükleme istasyonunun olduğu tek organize sanayi bölgesi bizim organize sanayi bölgemiz. Bunun içinde çok büyük talep var. İnşallah yatırım devlette şu anda bir ödenekle ilgili bir beklentimiz var. Ödenek yatırım kredisi geldiği zaman hemen kamulaştırmaya başlanacak bir alan. Akçakoca başka ne yatırım yapabilirsiniz derseniz Akçakoca Batı Karadeniz'in fındık yatağıdır. Doğu Karadeniz'de Ordu Giresun patentiyle, Batı Karadeniz'in bütün fındığı da Akçakoca patentiyle ihraç olur. Bu arada Akçakoca fındığı da odamız tarafından coğrafi işareti alınmış. Akçakoca fındığı özel coğrafi işaretli bir ürünümüzdür. Fındık ve fındık işleme tesisleri açısından yatırıma çok uygun bir yer. Nakliye avantajı çok Avantajlı durumda nakliye burada. Çünkü yatağı burası zaten. İşleme açısından da burada işleyecek tesisimiz yok şu anda. Düzce ve Cumayeri'nde işleme tesislerimiz var. İşleme yapacak, yani fındığı işleyecek, kıyacak, çikolataya çevirecek bir tesis olursa bunun için Akçakoca tüm paydaşlarıyla bütün desteği vermeye de hazırdır. Yatırım yapmak isteyenlere biz bütün imkanları, sadece ticaret odası değil, buna belediye, kaymakamlık, valilik de beraber, Sayın Valimiz de bu konuda çok öncü bir validir. Birebir takip eder, birebir sorun çözmekle ilgilenir, uğraşır. Belediye başkanımız, kaymakamımız, zaten biz burada bir ekip halinde çalışıyoruz. Yani hiç ayrı gayrı olmaz aramızda. Biz bütün yatırımcılara elimizden ne geliyorsa sonuna kadar, sonuna kadar bütün imkanları seferber etmeye hazırız. Yeter ki gelsinler. Akçakoca hem turizm hem sanayi açısından hem fındıkla ilgili, dediğim gibi tarım işlemesiyle ilgili çok avantajlara sahip bir yer. Onlar gelsinler, biz gerekirse hazır projelerimizi de veririz. Önlerindeki bütün engelleri de, bürokratik engelleri de açmaya sizin aracılığınızla da ben söz veriyorum burada.
Görüldüğü gibi bölgedeki yetkililer girişimcilere her konuda destek vermeye hazır. Kardeş pazarlardan tüm yatırımcı ve girişimcileri Düzce ve Akçakoca'ya davet ediyoruz. Düzce'de yatırım ve ihracat koşullarını, Akçakoca'daki imkanları, ticaret ve sanayi odalarının başkanlarından dinledik. Sırada tarım makineleri ve ekipmanları ile ilgili bir bölüm var. Bakalım Kardeş Pazar Türkiye'de tarım makineleri üretimi ve satışı ne durumda? Tarım ülkesi Türkiye ve yine Türkiye gibi tarımsal üretimde var olan kardeş pazarlar için tarım makineleri önem taşıyor. Tarım makineleri deyince traktörler, hasat ve harman makineleri, hayvancılıkla ilgili makineler, zirai mücadele cihazları ve tarım aletleri sayılabilir. Türkiye'de özellikle Konya, Adana, Denizli ve Bursa'da yoğunlaşan tarım ekipmanları özgün ve ülkeye özgü tasarımlar, yerlileştirilmiş motor ve elektronik aksam gözetilerek üretiliyor. Türkiye'de 30 bin kişiye doğrudan istihdam sağlayan ve 150 bin aileye de dolaylı kazanç sağlayan tarım ekipmanları 150'den fazla çeşitle üretiliyor. Yerli imkanlarla üretilen Türk tarım makineleri tarımsal üretimin ihtiyaçlarına göre deneyerek üretildiğinden en yüksek verim alınıyor. Türkiye tarım makinesi olarak traktörler için yedek parça, motor aksamı, kesici ve yol açıcı bıçaklar, pulluklar, zirai ilaçlama aletleri, dişli tırmıklar, gübreleme ve ekim cihazları yoğun olarak ihraç ediliyor. Bu kalemlerde ürün almak isteyen kardeş pazarlardan alıcıları Türkiye'deki üretim merkezlerine bekliyoruz.
Türkiye tarım makineleri ihracatında İran, Irak, Azerbaycan, Cezayir, Rusya Federasyonu, Özbekistan, Kazakistan, Bulgaristan gibi ülkelerde çok sayıda referans bulunabilir. Türkiye, Amerika, Irak, Sudan ve İtalya'ya da yoğun olarak traktör ihracatı yapmakta. Türkiye, dünya tarım makineleri üretim ve ihracatında ise ilk 30 ülke arasında bulunuyor. Biyoyakıt tüketen ve çevreye duyarlı üretimin yapıldığı Türkiye'de özellikle Konya ve Karacabey'de düzenlenen tarım ekipmanları fuarlarında binlerce alıcı ve firma bir araya geliyor. Türkiye ile tarım makineleri alanında iş yapmak isteyen kardeş pazarlardan tüm girişimciler Ticaret Bakanlığı ve Tarım Makineleri İmalatçıları Birliği'ne doğrudan başvurabilirler. Karacabey'deki tarım makinelerini izledikten sonra her hafta olduğu gibi tasarımı, fikri, üretimi ve katma değeri Türkiye'den bir ürün çeşidi ekrana geliyor. Sanayi tipi baca üretimini izliyoruz.
Baca sistemleri her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de hayati önem taşıyor. Zira ısıtma amaçlı hangi yakıt türünü kullanırsanız kullanın, zararlı gazın terfisi için baca sistemlerine ihtiyaç duyuluyor. Türkiye'de bulunan endüstriyel tesislerde katı, sıvı ve gaz yakıtlı yakıcı cihazların ve ısı merkezlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için dizayn edilen baca sistemlerinin üretim ve montajının tamamı ülkemizde bulunan fabrikalarda profesyonel ekiplerce gerçekleştiriliyor. Bu noktada sektöründe deneyimli isimlerden Mahmut Öztaş'ın da söyleyecekleri var.
Son yıllarda Türkiye'nin gelişen ekonomik koşullarıyla birlikte özellikle Afrika, Orta Doğu ve Asya'dan hatta ve hatta Avrupa'dan ciddi anlamda öne geçme, bir adım daha öne geçme adına ciddi yatırımlar yapıyor. Biz tasarım, kalite süreçleri bunları tam manasıyla uygulayarak Türkiye'nin rol modelliğinde ciddi anlamda bir adım öne geçiyoruz. Özellikle son yapmış olduğumuz Tunus ve Bağdat projeleriyle de kendimizi kalite anlamında kanıtladığımızı düşünüyoruz. Bu süreçte inşallah önümüzdeki dönemde Avrupa'ya da, yani diğer kıtalara da üretimi yapacak hale gelecektir. Bizim gibi çevremizde de Türkiye'de de yüzlerce firmanın olduğunu biliyorum ve ciddi anlamda bu bölgede ve Türkiye'de kendimizi çok fazla kanıtladık. Artık bundan sonrası önce Afrika, Orta Doğu ve Avrupa'ya gitmek ve oralardaki pazarlardan ciddi tesisler, ciddi projeler almak üzere.
Kütahya konum itibariyle sanayi tipi baca üretimi ve nakliyesinde avantaja sahip.
Kütahya'nın özel bir durumu var. Kütahya büyük şehirlere 350 kilometre mesafede. Lojistik anlamda her yere hızlı ulaşabiliyoruz. Liman olsun, malzemenin tedariği olsun. Bu anlamda bizim de özellikle mesela bizim son yaptığımız projedeki geniş ürünlerdi. Bunları karayollarıyla limana kadar çok rahat bir şekilde sevk edildi. Lojistik anlamda ciddi firmalarımız var, bizleri destekliyor. Bizim tek şu andaki eleman kalitemiz ve devamlılığı sağlama adına çalışmalar yapmaktayız. Bu da önce bizlere sonra da ülkemize ciddi katkılar sağlayacak.
Türk firmaları Orta Asya'daki potansiyel yatırımcı için rehber olmaya da hazır.
Makine yapan bir fabrikayı görme imkanları var. Bunu hiçbir Avrupa'da bunu sağlayamazlar. Hiçbir makine fabrikasına ciddi anlamda altyapısını göstermezler. Biz onlara hem proje açısından hem de maliyet açısından ciddi destek verebileceğimizi söyleyebilirim. Onun için yapılacak yatırım projelerinde Türkiye'deki firmaları, bizleri her zaman internet ortamından gerekli teklif mektuplarıyla veya projeleriyle bizlerden bilgi alır ve bu sonunda da gerekli altyapı sağlanabilirse tedarik süreçlerinde hiçbir sorun sağlamayacaklarını garanti edebiliriz. Biz onları her şeyimizle açığız, fabrikalarımızla, bir de Türk kültürünün verdiği güzelliklerle onları burada misafir edip gerekli altyapıyı onları gösterip ve sağlayabiliriz. Kütahya'mız özellikle bu maden ve maden makineleri konusunda çok tecrübeli. Biz onlara her türlü gereken yardımları da yapabiliriz. Teşekkür ederim.
Bir programın daha sonuna geldik sevgili izleyiciler. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.